Network marketingde dolandırıcı konumuna düşmek istemiyorsanız öncelikle sektörü iyi anlamış olmamız lazım. Yani sektörün bizden beklentisi nedir? Sektörde komisyonlar nasıl dağıtılıyor? Amacı nedir? Bunları iyi bilerek başlarsak beklentimizi ona göre ayarlarız. İkincisi tabii ki doğru ve legal bir firmada bu ticarete başlamak. Yani gerçekten kaliteli ürünlere sahip mi? Gerçekten adil bir kazanç planı var mı? Bunları iyi analiz etmiş olmak lazım. Üçüncüsü de tamamen kendimizle alakalı. Çok iyi bir firmada olabiliriz, çok güçlü bir sektörde olabiliriz ama bu firmayı, hizmetlerini, ürünlerini insanlara nasıl tanıtıyoruz? Yani doğru tanıtım yapmayı biliyor muyuz? Doğru davet yapmayı biliyor muyuz? Eğitimlere ve toplantılara katılıp kendimizi geliştiriyor muyuz? İletişimimizi güçlendiriyor muyuz? Takımımızdaki insanlarla ilişkilerimize dikkat ediyor muyuz? Bunlar önemli. Eğer bunları yaptığımız halde hala insanlar ön yargıyla yaklaşıyorlarsa burada da kulağımızı kapamayı öğrenmek girişimciliğin bir gereğidir.